İşte şu anda Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta arabulucu rolünü oynayan ülke hangi ülke? Türkiye. Ve Türkiye bütün bu olaylar karşısında yıprandı mı? Tam aksine. Şu anda Avrupa'da herkes tutuşmuş vaziyette, acaba bu kış nasıl geçecek? Elhamdülillah biz bütün hazırlıklarımızı yaptık ve bütün hazırlıklarımızla beraber elhamdülillah milletimize doğalgazını da, kömürünü de, her şeyini hazırlamış vaziyettindeyiz. Ve derdimiz şu anda daha uygun fiyatlarla biz vatandaşımıza bu doğalgazı nasıl ulaştıracağız? Bunun gayreti içerisindeyiz. Ama şunu bilmenizi istiyorum. AK Parti iktidarı zulme rıza göstermez. Zulmedilmesini asla istemez. Ve derdimiz şu an itibariyle inşallah Aralık ayındaki yapılacak olan yeni değerlendirmelerle de asgari ücreti en uygun rakama çıkarmak. Biz bunun için varız. Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız. Ve şu an itibariyle de onun hazırlığı içerisindeyiz. Gençler, okullar açılırken sıraların üzerinde kitaplarınızı buldunuz mu? Yardımcı ders kitaplarınızı buldunuz mu? Nasıl oldu bu iş? Bundan önce böyle bir şey var mıydı? Bu sıralardan biz de geldik geçtik. Biz kırtasiyeci dükkanlarından kitap bulamazdık. Kitap, defter bulamazdık, defter. Ama biz bu derdi çektik. Ne dedik? Bizim evlatlarımız çekmesin. Onlar için de en ideal okulları yapalım. Sıralarımızı buna göre hazırlayalım. Ve yavrularımız gayet huzurlu bir şekilde okula gidip bu noktada hazırlıklarını yapsınlar ve bütün sömestri en güzel şekilde, rahat bir şekilde geçirsinler.
Ben şimdi bu dua ve temenniyle salondaki gençleri daha fazla bekletmeyelim istiyorum. Ve sizlere şahsım, bakan arkadaşlarım adına en kalbi duygularla selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.